Interna Ali Turan Avrupa Ekspresi sunar.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için kurulacak Dış Türkler Başkanlığı ile ilgili vatandaşlarımız neler dedi? Hollanda'da domuz gribine karşı mücadele tüm hızıyla sürüyor. İthal damatlar dertlerini paylaşmak için internet sitesi kurdu. İntizar'ın Linz'deki muhteşem konserinden çok özel görüntüler Avrupa Ekspres'te. Avrupa'da 7 günün yapımcısı Fatih Güllapoğlu, kısa süre önce Frankfurt'ta gerçekleştirdiği ziyaretler sırasında İşbank Genel Müdürlüğü'nde ziyaret etmişti. Fatih Güllapoğlu bu ziyaret sırasında bankaya para yatırmaya gelen Almanya'daki duayen iş adamlarımızdan Özkayseri Pastırma'nın sahibi Hilmi Selçuk ile karşılaştı. Hilmi Selçuk'a ilk soru bankanızdan memnun musunuz oldu.
İşte siz kaç yıldan beri İşbank GmbH ile çalışıyorsunuz?
İş Bankası açılışından beri müşterisiyiz. Bir, İş Bankası Avrupa'da bilhassa merkezi Frankfurt'ta başlamak üzere ilk Türk Bankası olarak tanıyoruz. Frankfurt'tan sonra Almanya'nın bütün büyük şehirlerinde Türklerin yoğun olduğu her yerde İş Bankası'nın bir veya iki şubesi var. Fevkalade dürüst, düzgün, seri, rahat bir çalışma görüyoruz. Bizim müşterilerimiz Almanya'da her büyük şehirde Türk Grossmarkt dediğimiz sebze hallerinin de bulunan toptancı arkadaşlarımız. İşlerinde muhakkak surette Almancayı çok iyi konuşanlar var. Ama işimiz mal verme, para tahsilatı. Şoförlerimize mal göndeririz, para tahsilatı arkadaşlar tarafından banka vasıtasıyla ibarasız yapılır. Kardeşim İş Bankası'na hesap açtırırsan çok rahat çalışırız diyoruz. Bulundukları bölgenin İş Bankası şubesinin hesaplarını açıyorlar. Gittikleri yerde çok rahat kendi insanlarımızla, lisanımızla rahat konuşuyoruz. Bundan daha güzel çalışma olur mu?
Hilmi Selçuk, İşbank'ın esnafı kötü günlerinde de yalnız bırakmadığını söyledi.
İş adamıyız, iş hayatındayız. Çıkışlı inişli günlerimiz oluyor. Herhangi bir acil durumda herhangi bir ricamızı memnuniyetle karşılıyorlar ve büyük yardımlarını görüyoruz. Ve kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Özkayseri Pastırma'nın sahibi Hilmi Selçuk, yılların verdiği deneyimiyle iş adamlarına tavsiyelerde bulunmayı da ihmal etmedi.
İş hayatı şartları. Mal gönderiyorsunuz, anlaşmaya göre 10 günde, 15 günde, 3 haftada paranızı tahsil ediyorsunuz.
Fakat bazı arkadaşlarımızın umursamazlığı, o kasaya giren parayı kendi paraları zannediyorlar. Diyorsun ki senin paran değil kardeşim, bu benim param da değil. Sana gönderdiğim malın bana gönderen, ham maddesini gönderen firmalara benim ödeme yapmam lazım. Şimdi zamanında ödeyeyim. Arkadaşlar 3-5 haftalık ödeme gecikmesiyle kasalarına gördükleri parayı kazanılmış kendi paraları gibi görüyorlar. Ve çok büyük yanlış yatırımlar yapıyorlar. Ne gibi yatırımlar? Senin paran değil kardeşim bu.
Devletin parası.
Devletin parası var, malı gönderen firmaların parası bunun içinde. Sen karından herhangi bir yatırıma gir. Olan bakıyorsun birkaç sene içinde diferantları olan açık hesaplarıyla elinde <laughs> yüz binlerce öyle görüyor. Ve bununla yanlış yatırımlara giriyor. O kadar büyük yanlışlıklar yapıyorlar ki dolayısıyla tabii piyasada bir itibar krizi başlıyor, bir bunalım başlıyor.
Öte yandan İşbank GmbH'nın müşterilerine bir sürprizi var. İşbank, yeni hesap açan herkese bir zamanlar evlerimizde tasarruf sembolü olarak baş köşede duran klasikleşmiş çelik kumbarasını hediye edecek.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sunar.
Bir şey fark ediyor mu?
Bize faksladıkları zaman bizdeki faks numarasında görüküyor. Yani bize ne zaman, evet,
İlanda faks numaranız var.
Emlak ve finans konusunda Almanya'nın önde gelen firmalarından Deva, izleyicilerine yararlı bilgiler vermeye devam ediyor.
başlangıç noktası çok erken olduğu için çok büyük avantaj sağlamış oluyor.
Evet.
Deva Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu, Von Riester sistemini ve faydalarını anlattı.
Alman hükümeti Riester Rente diye bir program çıkartmıştı. Bunu 2008'de Von Rister'e döndürdü.
Von Riester yaptı.
Çünkü fon şirketlerinin durumlarını sağlıklı görmediği için kalıcı mülkiyetlere yatırım yapmak için mülkiyetin hiçbir zaman taşınmaz olduğu için devlet yatırım oraya çekmek amacıyla Von Riester Rente diye bir sistem çıkarttı Riester Rente'ye bağlı olarak. Burada vatandaşlarımız Riester Rente'nin farklılık ev aldıkları zaman Von Riester biriktirdiği paraları peşinat olarak kullanabiliyorlar. İnsanlarımız şöyle bir oturdukları zaman düşünmesi lazım. 5 euronun karşılığında 3 çocuklu bir aile devlet 1000-1200 euroya kadar bir para veriyor. Bunu hiçbir zaman küçümsenecek bir olay değil. Yani ayda bir 5 euro demekle çocuklarınızın gelecekte bir ev almak istediğiniz zaman her yerde kullanabileceğiniz açık bir çekiniz olmuş oluyor. Devlet vatandaşa bu kadar imkan verirken biz de vatandaşımızın bu konuda iyi bir şekilde bilgilenmesi için gazeteye özen bir göstererek, gazeteyle beraber bir çalışma yaparak Avrupa Sabah buradan da teşekkür ediyorum. Bize böyle kısa bir zamanda böyle bir imkanı sundular. Bir 5 euro ile hiçbir yerde bulamayacağı bir para diyebilelim. Bu da ev alırken en büyük bir anahtar. Çünkü nereye giderseniz gidin, herhangi bir bankadan bizden almazsa bile, herhangi bir yerden böyle bir şey yapsa, Mitkauf yapmazsa bile banka şeyi soruyor, ne kadar birikimimiz var. Elindeki o 5 euroluk kağıt onun bir birikimi olmuş oluyor. En azından kendisine bir 10.000 euroluk, 15.000 euroluk çocuk sayısına göre.
Yani Von Riester yaptırmış oluyor.
Evet, evet.
Sizden konut almasa bile yine bu Von Riester'i Kullanabiliyor.
Tabii yani zaten bizim çalıştığımız firmada alyans olduğu için yani her tarafta 3A mı 5A mı diyelim çeklerle ellerinde olmuş oluyor. Yani bunu kabul etmeleri lazım. Çünkü hiçbir zaman o gücü başka bir güç yok onun karşısında. Biz de öyle bir firmayla çalışıyoruz. Bunu da burada söylemek isterim tabii ki.
Evet.
Güner Çakıroğlu, Wohnriester sisteminin konut alırken kredi alımında da faydalar sağladığını söyledi.
Bu Wohnriester tabii atıyorum mesela bir 5 sene sonra, 10 sene sonra diyelim ki bir konut yatırımına girdiğinde kredi almaya da sanıyorum ciddi avantajları oluyor değil mi?
Tabii yani ön birikimi olmuş oluyor. Zaten Alman hükümeti bu tip kanunlar bir deneme safhası geçiriyor. İşte bu çıktığında 85 euro alıyorlardı. Daha sonra 134, şimdi 154, 300 euroya kadar çıktı. Çocuk başı 300 euro veriyor yeni doğan çocuklara. Bir dahaki sene devlet yani evlerde bir hareket görmediği zaman bu tip primleri artırıyor. Ama siz girdiğiniz için bütün haklarınızı kaybetmemiş oluyorsunuz ve daha iyisi olmuş oluyorsunuz. 3 sene sonra başlayan bir kişi sizin aldığınız hakları almamış oluyor yani.
Bir de yani çocuk sayısı falan fazla olunca da galiba artıyor değil mi?
Çok tabii müthiş bir para birikiyor tabii ki o zaman.
Miktar.
5 çocuk falan zaten bize hep 6-7 çocuklu aileler de arıyor. Onlar zaten yani inanılmaz. Bir 5 euro ile bir çocuklu olan aldığı kadar 5 euro diyen 5 çocuklu da aynı parayı alıyor. Yani bu çok şey.
Evet.
DEVA Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu, ev almanın tam zamanı olduğunun altını çizdi.
Bayern tarafında bir %30, %40 bir düşüş var. Çok evler ucuzladı. Baden-Württemberg'de bizim oralarda yani Stuttgart bölgesinde %40, %50'ye varan indirimler. Berlin ve bunun çevresindekilerde %60, %70. Ama yeni inşaatlarda bir %20, %30 yani hiç daha kullanılmamış dairelerde bile %20, %30 bir düşüş var Almanya'da.
Bunlar çok ciddi rakamlar.
Evet, evet.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sundu.
Emlakta A'dan Z'ye tek isim Sadık Deveci, NRW Ekspres'ini sunar.
Bakanlar Kurulu geçtiğimiz pazartesi yaptığı toplantıda yurt dışındaki soydaşlarımızı ilgilendiren önemli bir karara imza attı. Yurt dışında yaşayan milyonlarca soydaşımızın sorunlarıyla ilgilenen 30 kurum artık tek çatı altında hizmet verecek. Dış Türkler ve Akraba Topluluklar adıyla kurulacak olan başkanlık, başta yurt dışında yaşayan 5 milyon vatandaşımız olmak üzere dünya coğrafyasındaki yaklaşık 220 milyon soydaşımıza da hizmet verecek. Kurulacak olan başkanlık, yurt dışındaki Türklerin haklarının korunması, yaşam kalitelerinin artması, yaşadıkları yerde örgütlü halde kendi kimliklerini ve varlıklarını sürdürebilmeleri bakımından çalışmalar yapacak. Peki Avrupalı Türkler bu kurumun başına nasıl bir başkan istiyor? Başkan Türkiye'den mi olmalı yoksa Avrupa'da doğmuş, yaşamış biri mi seçilmeli? Temsilcimiz Arif Karaca mikrofonu vatandaşlarımıza uzattı ve görüşlerini aldı.
Bu başkan bütün dertlerimize devam olacak Türkiye'yle.
İnşallah amaç o yani. Bu sorunları dinleyecek, Bunlar ileriye gidecek efendim, bunlara bir çözüm üretmeye çalışacaklar.
Olumlu bir girişim olarak fakat geç kalınmış bir girişim olaraktan görüyorum. Sebeplerine gelince bizim bir vasiye ihtiyacımız yok. Kendimize birebir anlatabiliriz. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'ne olsun, Almanya'daki hükümete olsun. Bu konudaki bugüne kadar yapılan girişimler maalesef başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Sebeplerine gelince Alman mentalitesini, Avrupa'nın mentalitesini bilmeyen insanlar bizim